İzmir Körfezi adeta bir haliç oldu. Haliç'ten de öte e, Haliç'e zaman zaman e, balıklar kovaladığı için büyük balıklar, ufak balıklar girebilmektedir. Ama İzmir, İzmir Körfezi'ne girememektedir. Çünkü dipte yaşam sıfır, oksijen yok noktasındadır. Zaten beşin altında oksijen olmadığında yaşam olmaz. İzmir'de de iki nokta üç virgül olduğu söyleniyor. Dolayısıyla burada yaşam olması mümkün değil ve arıtma tesislerinde genellikle bütün kıyı belediyeleri iyi huylu ça- çamur tabir edilen arıtma sistemleri kullanılıyor. Bu çok eski çağlardan beri kullanılan ama günümüz gelişmiş teknolojiye uymayan bir bertaraf sistemi. Bütün kıyılarda mutlak bir biçimde biyolojik arıtma tesisleri kurularak biyolojik arıtmaya geçilmeli. Ancak bu yapılmıyor. Yani insan yaşamı ve doğa oldukça maliyetli. Bu maliyeti karşılamak zorundayız. Nitekim Dünya Bankası ve Avrupa Birliği gibi pek çok olanak var. Avrupa Birliği'nde yapılacak ortak projelerde Dünya Bankası'ndan alınacak kredilerle bu biyolojik arıtma sistemlerini yapmamız mümkün. Ancak böyle çok daha gereksiz yerlere büyük harcamalar yapılırken her zaman bütün kıyı belediyelerinde bu olay bertaraf edilmekte, göz ardı edilmektedir. Ee, yani sadece yaz aylarında bu tür konular gündeme gelmektedir. Oysa kış aylarında da aynı şeyler yaşanmaktadır. Fakat kıyılar kış aylarında sakin olduğundan ve insanların kıyılarında fazla gezme ve denize girme lüksü olmadığından e, bunu görememektedirler. Ya da balıklar toplu halde kıyı denizin dibinde ölmekte ama e, rüzgarlarla dipte kalmaktadır. Kıyıya vurmamaktadır. Bu nedenle İzmir e, ve İzmir'e benzer tüm kıyılarda, e, batıda bile bazı yerlerde yaşanır hale geldi. Korkunç balık ölümleri gerçekleşiyor. Mesela Yunanistan'da da aynı şey oldu biliyorsunuz. Orada da iyi huylu çamur kullanıldı. Avrupa Birliği ülkesi olmasına rağmen biyolojik arıtma kullanmadı. Biyolojik arıtma e, mikrobu e, pahalı bir mikrop e, ama suyu berrak içilebilir hale getirecek nitelikte. Ancak dedim ya, doğanın maliyeti sıfır değildir. Ne kadar pahalı olursa olsun mutlaka bütün kıyılarımızda kullanılması gerekir. Örneğin şu, e, İzmir'de pek çok kıyıda mavi bayrak olduğunu biliyoruz. Şimdi bu deniz burada kirlenirken Bu kirlilik mavi bayrak olan yerlere gitmiyor mu? Akıntılarla gidiyor. Ama insanlar bunu fark etmiyor. Dolayısıyla biz ısrarla e, bu tür kıyı belediyelerinin, İzmir gibi özellikle büyük belediyelerin mutlak bir biçimde ne olursa olsun bütçe yaparlarken biyolojik arıtma tesislerinin kurulması, geliştirilmesi ve kullanılmasının altını çiziyoruz.
Öncelik.
Bu olmazsa olmazımız.
Kurtarılabilir mi, çok mu geç kalındı peki e, Sayın Çetintaş?
Efendim e, şu andaki e, tabii ki daha vahim durumlar bu devam ederse, bu atıklar hızla körfeze akmaya devam ederse daha vahim sonuçlar ortaya çıkar.
Daha mı vahim durumlar olabilir?
Ancak bu yatırımlar e, yapılırsa, kısa sürede de biyolojik arıtmaya geçilirse e, bir yıl, iki yıl gibi zaman zarfında bunu tolere edebiliriz. Yeniden orada yaşam sağlayabiliriz. Ancak e, bunu yapmaya niyet lazım. Yani bütçe olabilir. E, mesela yurt
Bunu yapan belediyeler var mı ülkemizde e, Sayın Çetintaş?
e, tek tük var.
Kıyılarında.
Yani çok olduğunu iddia edemem kıyı belediyelerinde. Çünkü biz bütün e, kıyı belediyelerinde iletişim halindeyiz. O bölgede kıyı demek, ben aynı zamanda Türk Balıkçılar Camiası'nda e, yoğun tanınan biriyim. Herhangi bir kirlilik, denizde ölüm vakası, çarpışma vakası, boğulma vakası gibi her türlü kaçak avcılıkta dahil bana yansıtılıyor. Yani yıllardır bunlarla uğraşıyoruz. Bu e, kıyı belediyelerinde özellikle yaz aylarında gündeme gelen bu olay ne yazık ki halen net bir biçimde uygulanmıyor. Yani Antalya'da bunun tesisi yapıldı. Antalya kıyılarında bu tesis e, çalışıyor. Ancak zaman zaman çalışıyor biyolojik arıtma. Yani ne yapıyorlar? E, üç mil, dört mil e, denizin e, derinliğine e, boru döşeyerek o e, katı atıktan mevcut olan kirliliği denize basıyorlar. Dalgalarla geri geliyor. Ama biyolojik arıtma yapılsa, bir milde ötede olsa kesinlikle bu kirliliğin önüne geçilir.
Köklü bir çözüm olur.
Köklü bir çözüm olur. Biz yıllardır bunu söylüyoruz. Bütün denizlerimiz çok ciddi bir biçimde kirli. Kıyı denizlerimiz özellikle çok kirli ve bu e, maliyeti ne olursa olsun bütçelerini yapıp bunu e, yaşam için, insan için, deniz biyolojisi için sürdürebilir hale getirmeliyiz. Ancak görüyoruz ki e, makam arabası ya da arabalar kiralıyorlar büyük bütçelerle. Bu da üzücü. Yani önce bunu yapmadan, e, bu yatırımlara gitmeden önce doğayı korumak zorundayız.
Maalesef.
Aksi takdirde doğanın intikamı e, çok maalesef sonuçlarının kötü olduğu intikamlarını alabiliyorlar.
Aynen.
Şimdi Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bir yaptırımı oldu bu görüntüler sonrasında Sayın Çetintaş.
Evet. Evet.
bir nokta sekiz milyon liralık bir ceza belediyeye kesildi ve sorumlular hakkında da suç duyurusunda bulunuldu.
Evet. Evet. Evet.
Bu gelişmeyi nasıl değerlendirmek lazım?
Evet. Efendim, doğru.